Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sizlere sunmaktayız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak etmektedirler. Eğer siz de diziyle ilgili ve dizinin başrol oyuncularıyla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.